Deli Dolu 4 lü kanalına hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün Survivor parkuru yapıyoruz.
Bugün
Evet. Evde Survivor parkuru.
Evet.
Evet.
Öncelikle buradan böyle slalom şeklinde geçiyoruz.
Anlatalım.
Şunların üzerinden zıplıyoruz.
Sonra
Ve şurayı yıkıp orası yıkılmış kendi kendine. Şuradan geçip şu koltuktaki yastıkların üzerinden atlayıp buraya dönüp burada topları kutunun içine atıyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi.
iki tane takımımız var.
Evet. Bir kırmızı bir de mavi takım arkadaşlar.
Mavi.
Hanginiz mavisiniz?
Ben mavi olacağım.
Ben de kırmızı oluyorum.
Sen de kırmızı. Tamam. Kim başlıyor önce?
Taş kağıt makas. Bekleyen başla.
Baştan. Taş, kağıt, makas. Tamam. <laughs> Kerem başlıyor. Eymen'cim böyle gel. Bekle Kerem.
Başlıyorum.
Şimdi saniye tutuyor muyuz? Kronometre tutuyor muyuz?
Bilmem tutarım.
Nasıl yapacağız?
İstiyorsanız tutalım.
Kronometre tutalım.
Evet.
Tamam mı? En az saniyede ve en fazla top atan kazansın.
Evet.
Tamam. Evet. Başlayalım.
Bak.
Başla. Evet. Masanın altından devam. Yavaş, <laughs> sen kafanı vurma. Evet. Orada duruyorsun. <laughs> Duruyorsun. Evet, topla.
Kırmızıları.
Önce topu yanına al.
Bu geldi, bir daha atabilir miyim bunu?
Ay, <laughs> elimi çektim.
Bu geldi, bunu bir daha atabilir miyim?
Hayır, bir topun bir hakkı.
Hayır, tek top.
Tamamdır. O zaman bunlar kenarda kalsın.
Evet. Kaç topun kaldı?
Son.
Kerem.
Bunu atınca son.
Son bir. Son bir.
Attım.
Evet, şimdi sayalım.
Kaç saniye?
53 saniye.
53.
Tamam, sayalım.
Fena değil.
Topları da sayalım.
6.
6 tane mi? Gösterelim.
Evet.
Tamam. Koyalım topları.
Şöyle.
Eymen'e geçiyoruz. Şimdi Eymen'de.
Kenara dönün.
Hadi.
Eymen'cim bekle, kronometreyi açalım.
3.
2, 1, başla. Evet, devam. Yavaş. <laughs>
Yapamayacağım. Yapamam.
Yavaş.
Yapamam.
Kafanı mı vurdu o?
Geçiyor mu? Yok. Biraz yavaşladı arkadaşlar. Hadi. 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 Ya beni geçti galiba ya. Galiba vallahi geçti. Yes. Yes. Tamam. Bir oldu. At, 2, 3, 4. Hayır, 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 hayır. 5, 6, yes.
Kaç saniye? Kaç saniye?
Kaç saniye?
35 saniye.
<laughs> Kerem'in kaçtı?
Fark atmışım.
Saniyeden fark attı.
53.
Eymen sayalım. Toplarını sayalım.
Evet.
Şimdi bizde sıra mı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
4, 5.
Yani 6 6 ama saniye olarak Eymen.
Ben de 6 yaptım. O zaman Eymen 1-0.
İkinci tura geçelim. İkinci turumuza geçelim arkadaşlar.
Evet. Evet, bak geçelim arkadaş. Şimdi top. Evet.
Şimdi ikinci tura başlıyoruz. Kerem başla.
Başlayalım.
Düşecek, düşecek. Havuz'a geçiyor şu an.
Bu tur biraz daha hızlı sanki.
Evet.
Evet.
Hadi, hadi, hadi.
<laughs>
Eymen'i geçeceğim. Allah, Allah.
Yavaş sakin.
Evet, tamam şimdi bunları atıyoruz.
Atamaz, atamaz, atamaz. 1, 2,
Vay.
Aa, full çekemem inşallah. Full çekerim inşallah.
<laughs>
4, 3.
Atacağım.
Atamaz, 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 atamaz.
Panik oluyorum.
Hadi ya. Aa işte bu atamıyor.
Hadi. Yes.
Ah be.
Ya bari.
Evet, kaç saniye?
37 saniye.
Oo.
Oo, iyi.
Bir önceki turdaki skorumu gene geçememiş.
Ya yine 6 atmışım ya.
Sayalım. 6 tane mi?
Evet.
Say istersen şu koltuğa koy. Oradan say.
Şöyle 1, 2, 3, 4,
3, 4, 5, 6.
6.
Tamam. 37 saniye 6 tane topumuz.
Evet. Şimdi Eymen başlıyor arkadaşlar.
Şimdi Eymen'de.
Şimdi ben sıra.
Evet.
Şimdi Eymen'de sıra.
Yapamayacak.
Eymen başla.
Yapama, yapama.
Yani.
Yapama, yapama. Yapamayacak, yapamayacak.
Çok bağırmayacağım.
Yapamaz, atamaz, yapamaz, atamaz, yapamaz.
Devam.
Evet. Fazla hızlı ya. Beni yine geçecek gibi.
Bakalım.
Atamaz, atamaz, atamaz. Atamadı, atamadı.
Sakin hiza almalısın.
Atamadı. Hayır, attı. Hayır, hayır ya.
Bitti mi?
Gitti ya.
Ama altı topu yok
30
1,
galiba.
saniye.
2, 3, 4, 5 ve gene de 6.
Ya.
Ya. <laughs> Evet, bu turda Eymen kazandı.
Yine saniyeyle kazandı.
Şimdi ikinci oyunumuza geçiyoruz.
İkinci turda yeneceğim onları. Evet.
Arada bir kızlar oynasınlar isterseniz. Bir turda kızlara yapalım.
İyi, hadi kızlar. Kızlara da yapalım hadi.
Evet.
Evet.
Gelin abiler böyle.
Öncelikle dur topları toplayalım.
Söyleyeyim mi?
Hadi bakalım Erva.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi Erva yarışacak.
<laughs> Evet.
1.
Hadi başla.
Hadi başla.
Hadi hadi.
Nereden başlıyorsun? Hayır, oradan.
Evet. Tamam,
Tamam,
Hayır hayır hayır.
başlasın.
başla. Evet, oradan.
Başlar mısın Erva'cığım?
Başla. Evet. Şimdi yastıkların üzerinden atlıyorsun geçip.
Devam, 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 devam.
Hayır, tamam oradan da atla.
Masanın altına doğru gel.
Evet. Hadi zıpla, zıpla.
Buraya gel Erva.
Şimdi buraya gel.
Buraya gel. Buraya gel. Buradan altından gel.
Masanın altından geç.
Evet.
Kafanı vurma.
Kafanı dikkat et.
Kafana dikkat et. Bak kafana dikkat et. Çok kötü vurdu kafasını.
Devam et.
Evet. Şimdi sandalyenin altından geç.
Sandalyenin altından.
Hadi.
Heh, şimdi koltukların üstüne.
Geç. Evet.
Koltuğun üzerine çık. Onların üzerinden yürü. Zıpla zıpla.
Yürü.
Zıpla. Ona da zıpla.
Yastıkların üzerinden.
Bravo.
Hadi.
Hop.
Hadi.
Bravo. Heh, gel şimdi buraya in.
Şimdi in.
Yere in.
Evet.
Heh.
Şimdi at.
Atışlarını yap bakalım.
Hayır sen mavi değilsin, kırmızı o.
Bir şey
Olsun, mavi atsın, bir şey olmaz.
Bir.
1,
attı.
Aa!
2.
Aa.
Aa!
Devam, devam.
Devam et.
Aa!
Olmadı. <laughs> 4.
Aa! Üçe attı.
<laughs> Devam.
Bizi geçecek bu arada.
At. Dört, hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Tamam. Bir şey olmaz.
Oo.
Evet.
Bravo. Şimdi sayalım kaç tane atmışsın.
Hayır ben sayacağım. Dur, dur. Hayır ben sayacağım.
Sayalım.
Tamam, sen de say.
Tamam, Ervan saysın kendi toplarını.
Hayır sen saymayacaksın.
Tamam.
Tamam.
Hayır sen say.
Yadeciğim.
1, 2, 3, 4.
4 tane.
Erva 4 tane yapmış, bravo.
Bravo. Çok güzel. Şimdi Yade'ye geçti sıra.
Sen
Başla.
Yade hazır mısın? Hazırsın. Başla.
Hadi. Geçersin hadi. Geçti. Zıpla şimdi üzerinden.
Evet.
Masaya geliyorsun.
Şimdi masanın altından geç.
Evet.
Kafanı vurma annem.
Hadi çok
Dikkat et.
Sandalyenin altından.
hızlısın. Sandalyenin altına.
Evet. Kafanı vurma.
Şimdi koltuğun üzerine çık. Onun üzerinden atla.
Zıpla bakalım. Dur. Evet, in aşağı.
Dikkat et.
Şimdi toplarını al ve atış yap.
Hadi başla bakalım.
1.
1. 2 olmadı.
Biraz daha yüksek. Hadi. 2.
2 olmadı.
Ah. Hadi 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 hadi.
3 olmadı.
Hadi. 3. 3. Hadi.
Her yerde önüne çıkma.
At. Ah, bir şey olmadı.
Evet.
Ne olmadı?
Olsun.
Evet. Hadi.
Hizala, hizala anneciğim.
Evet. Kaç oldu?
At, at bakalım onu da.
Hadi.
Bravo. Hadi say bakalım.
Say şimdi.
Kaç olmuş?
3.
3 mü?
3.
<laughs> Olsun. Bravo size, çok güzel.
Olsa da bir tane daha olabilir.
Çok güzel.
Evet. Şimdi arkadaşlar ikinci oyun.
Hadi şimdi ikinci oyunumuza. Hadi geçelim.
Evet.
Evet.
Anlat.
Şimdi yeni bir oyuna geçtik. İkinci oyun. Yine şu şekilde bunların altından geçip yine biraz parkura benziyor. Şunların altından geçip yine o koltuktaki
Evet.
Koltuklardan.
minderlerin üzerinden zıplayıp bu sefer buradan topları alıp buradaki labutları deviriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet. İlk kim başlasın? Taş kağıt makas.
Bilmem. Evet.
Tamam, bu sefer tek yap.
Tamam, şimdi Eymen başlıyor.
Evet, başla.
Başla.
Yapamayacağım.
Evet. <laughs> Devam. Koltuğun üstünden.
Yapamayacağım.
Böyle oldu baba.
Bu sefer yeneceğim Eymen'i arkadaşlar.
Allah.
Onu söylemeyi unuttuk arkadaşlar.
Evet. Eymen çok hızlısın.
Bitti.
Hayır, onları da düşürmem gerekiyor.
Yere düşürmen lazım.
Anne ne yapıyorsun? Ay, düş düş düş.
Şimdi iki labutun kaldı masa üstünde.
Evet. Evet.
6 atış yaptın. Kaç saniye?
28 saniye.
28 saniyede.
Evet.
Şimdi Kerem.
Ben başlıyorum.
Devam edelim.
Öncelikle şöyle geçelim.
Şimdi Kerem sende sıra.
Evet. Başlıyorum.
Başla.
Başla.
Evet, devam.
Aa, elimi vurdum çok kötü.
Dikkat et. Devam. Zıplıyorsun. Orada zıplıyorsun.
Evet, düşer, düşecek, düşecek, düşecek. Şimdi atamaz, atamaz, atamaz. Oh.
Oo.
Atamaz, attı.
Oo. <laughs> Oo.
Atamaz.
Bravo.
Hayır.
Kaç saniye?
26 saniye.
Yes!
Yes! Bunun ikinci turu olsun.
Süper.
Bunun da ikinci turu.
Tamam. İkinci tura devam ediyoruz.
İkinci tura geçeceğiz.
Kazandım.
Şimdi ikinci tura devam ediyoruz.
Evet.
Eymen'de sıra, başla.
Yapamayacağım. Bu sefer 28 saniyenin ya üstünde olacak ya da 28 saniye.
Bakalım.
Hadi. Hadi.
Koltuk üstünden.
Yapamayacağım. Ama ben ilk baştaki yastığın üzerine tam basmadı.
Ya.
Evet. Hayır. Ya, tam gelmedi.
Geldi.
Tamam. Hadi. Hadi. Evet. Hayır. Geri gel. Saymaz.
Adam.
Saymam. Saymam.
Tamam. Kaç saniye?
23 saniye.
23 saniye ama bir tane
23.
Evet.
yine masada kaldı.
Labut bir saniye olsun.
Evet. Evet.
Şimdi.
Evet.
Evet
Evet.
Yerde
şimdi
Başlıyorum.
ayaklarını
şey. Evet şimdi Kerem başla.
Evet.
Yapamaz, belini vurdu. Bir şey olmaz.
Eyvah.
Gidiyor, gidemez. Sakın hadi, hadi düş, düş, düş.
Çekil. Anneciğim çekil. <laughs> Düştü. Tuna durdu.
21 saniye.
Oo. <laughs>
Ve top kaldı. Harikasınız.
Ya.
Bu oyunu da
Kerem aldı.
Üçüncü tur olmaz
Kerem aldı.
Ben yok.
mı? Lütfen, üçüncü tur olsun.
1-1 berabere kaldınız.
Ben yok.
Bir bir berabere. Tamam o zaman son yapalım.
Evet. Tamam. Bak iki tane kalmasına rağmen. Kalmasına Ronald.
<laughs> Tamam. Şimdi devam edelim.
Evet.
Şimdi üçüncü oyunu mu yapıyoruz? Yani bu
Evet.
Anne şimdi bir.
oyunu mu devam edelim? Evet.
Yok.
Anne bir.
Yok mu?
Yok.
Hangi oyunu?
Bilmem böyle bu sefer sadece labut devirme yapalım. Sadece.
Sadece. Tamam, olur.
Evet.
Parkursuz.
Evet.
Tamam.
Evet. Başlıyoruz.
Şimdi de sadece labut devirme. Bir bir kaldığınız için.
Evet.
Şimdi sadece labut devirme yapacağız.
Bir taş kağıt makas yapalım.
Evet.
Tamam.
Eymen başlıyor. Evet. Şimdi saniye yok.
Sadece kendi rengini atmak zorunda.
5 atış var.
Evet.
Bütün labutların düşmesi gerekiyor. Masanın dışına düşmesi lazım.
Ama şöyle bir şey de var. Eğer kendi rengini atmazsa kırmızıya, onun rengi mavi, kırmızı atarsa -1 puan alıyor.
Zaten aldı mavileri eline.
Evet.
Kırmızı atmayacağı için onun bir önemi kalmadı. Evet, şimdi başlıyoruz. Başla. Wow.
Ah! Hayır.
Wow. Ah.
Şunu atabilir miyim?
Ah.
Şunu atabilir
Bir tane atamazsın.
Hayır, hayır.
Atış yaptın.
Atamaz.
Bir tane yine kaldı anneciğim.
Ya kesin yenileceğim.
Şimdi onları toplayacağız. Kerem'e geçti sıra.
Evet. Evet.
Şimdi Keremciğim aynı şekilde 5 atış, bütün labutları düşürmen lazım.
Zaman yok.
Zaman yok zaten.
Atıyorum.
Başla.
Atamaz, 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 atamaz.
Hayır!
<laughs> Yine bir labut kaldı.
Atamadı. O zaman bir tur daha.
Yine beraber anneciğim.
O zaman bir tur daha.
Bence şöyle bir şey yapalım. Bunun ikinci videosu gelsin. Berabere bitirmiş olalım.
Evet, bu da güzel.
İkinci videosunda da büyük ödül koyalım kazanana.
Olur, olur.
Olur mu? Tamam, o şekilde yapalım. Şimdi berabere kaldınız.
Evet.
Evet.
Şimdi kızlar bir tur yapmak istiyorlar.
Evet.
Labutlu parkurumuzu yapsınlar bence.
Tamam. Onların da gönlü olsun.
En kolay o çünkü.
Hadi. Şimdi kızlar yapacak. Önce kim yapacak ona karar veriyorlar. Makas. Evet, Erva.
Erva.
<laughs> Gel. Şimdi Erva başlıyor. Hadi bakalım.
Kerem gel otur.
Kerem otur.
Ben de oturayım.
<laughs> Hadi oturun. Yadicim sen de benim yanıma gel.
Hayır yani sen kenarda dur.
Başla Erva. Devam. Geç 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 geç. Aferin.
Evet.
<laughs>
Dikkat et kafanı vurma.
Merhaba. Şimdi koltuğa.
Merhaba. Komşu çıktı.
Evet, zıplıyoruz.
Evet.
Zıpla anneciğim. Zıpla zıpla zıpla.
Evet.
Hop. Evet, şimdi topu alacaksın.
Evet.
İn aşağı.
Şimdi orada top var. İn.
Evet, zıpla buraya gel.
Üzerine.
Hı, gel zıpla.
<laughs> Tutun annem, tutun tutun tut. Hadi zıpla.
Hadi hadi gel gel.
Evet. Geldin, tamam. İn şimdi.
Allah dikkat et.
At bakalım şimdi topları. Hadi hızlıca at.
Devirmeye çalış.
Bravo.
Oo.
Devam. Devam annem.
Evet.
Bir daha devam. Üçüncü atışı.
Oo.
Bravo.
Oo.
İki topun daha var.
Hadi.
Sert, sert.
Aa.
Olsun.
Bir şey olmaz.
Hızlı at. <laughs> Olsun. 4 tane robotun kaldı.
Evet.
Ne oldu bakalım söyle. Sinirlendin mi? Bir şey olmaz. Hadi devam edelim. Şimdi iade yapacak.
Şimdi iade yapıyorum.
Başla bakalım. <laughs> Evet.
Geç.
Koltuğun üstüne.
Evet.
Zıpla zıpla zıpla. Evet.
Aralarından geç.
Şimdi
Evet, hadi devam.
Arkadaşlar devam edelim.
devam. Evet.
Dikkat et. İyi. Güçlü. Hadi.
Ama hizala. Rastgele atma anneciğim.
Olmadı.
Aa, bir tane düşürebildin.
Ben şimdi atıyorum.
<laughs> Olsun. Evet. Güzel miydi? Eğlenceli miydi? Aferin.
Ama o sırada ben atalım.
Evet.
Hadi.
Anne, anne, ama
Geç öyle.
Arkadaşlar.
anne.
Dur.
Eğlenceliydi. Ama ben de.
Tamam. Bir sonraki videoda onu yaparız yani.
Evet.
Hayır.
Bir sonraki videoyu heyecanla bekleyin arkadaşlar.
Tamam. Evet.
Bay bay.
Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Abone olun.